Herkese merhaba, Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin güzelleri Eda ve Serkan'dan çok güzel yeni bir foto geldi arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi sekizinci bölümüne son saatler kaldı. Bakalım yirmi sekizinci bölümde neler olacak. Umarım Eda ve Serkan evleni, evlenebilirler ve onların karşısında bir engel çıkmayacak. Şimdi ise sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.